Evet çocuklar, hoş geldiniz.
Ben yanında olmak istiyorum ama eşyalarım
Don't buy it. Do it yourself eTwinning projemizin yoğurt yapım etkinliğini gerçekleştireceğiz şimdi.
Ben bir
Evet, malzemelerimiz hazır herhalde. Tenceremiz, sütümüz, mayamız, ocağımız, yardımcı bir annemiz. Evet, biz de hemen bu tarafa doğru geçelim.
ya da babama
Öyle babamız olabilir. Evet çocuklar, öncelikle sütümüzü tencereye boşaltıyoruz. Herkes kendisi yapıyor.
yapabilirim.
Evet, bizde de Nazen de yapacak. Önce sütümüzü, bir litre sütümüzü tenceremize boşaltıyoruz.
Bir litre yani. Bırakır mısın?
Evet, dikkat, tamam. Bıraktım.
Annem de babamız dur derse duracağız.
Evet, bir litre sütümüzü boşaltıyoruz.
Hepsini.
Herkes boşaltsın, evet, hepsine.
Hepsini mi? Bu kadar, bu kadar bir sütü hepsini boşaltacağız. Bu sütün hepsini sıktım iyice.
Tamam, yeterli. Şimdi hayat bilgisi dersinde ne öğrenmiştik çocuklar? Ocağı tek başımıza ellemiyoruz. Bir büyüğümüzün yardımıyla ocağımızı açıyoruz.
Ben, ben sadece tek başıma kapatmaktayım hacı.
Hayır, ellemiyoruz. Evet, şimdi o biraz ısınıncaya kadar çocuklar herkes açsın. Ağzınızı kapatmanıza gerek yok. Çok az ısıtacağız. Şimdi yoğurtla ilgili biraz bilgi vereceğim sizlere. Ocağımız da hafif hafif ısınacak şimdi.
Kucağıma çok seviyorum. Nereye girmeye çalışıyorsun?
Evet, şimdi herkes görüyor herhalde çocuklar. Yoğurt. Bakalım yoğurtumuz nedir? Yoğurt çocuklar besin değeri yüksek, laktoz, laktik asit fermentasyonu sonucunda elde edilen canlı laktik asit bakteri içeren fermente bir süt ürünü. Çocuklar, fermentasyon şu demek, e, belirli bakteri ve e, mantarların ısıl işlem görerek e, etkin hale gelmesini fermentasyon diyoruz.
Evet, gözükmüyor.
Gözükmüyor mu çocuklar? Tamam, hemen açayım.
Evet.
Bir saniye. Şimdi görüyor musunuz? Tamam, baştan başlıyorum. Evet, bu bizim projemizin logosu.
Evet, yoğurt hakkında bilgi alıyoruz. Yararlı bir e, bakterilerin, laktik asit bakterilerinin fermentasyonu sonucunda yoğurt oluşuyor çocuklar. Peki yoğurdu kim bulmuş? Yoğurtu ilk olarak kimin bulduğu belli değil ama tarihsel anlamda altı bin yıldır yoğurt üretilip tüketildiği tahmin edilmekte. İçinde yüksek kalsiyum var, B iki, B on iki, B altı gibi vitaminler ve proteinler içeriyor. Bu nedenle dünyada en çok tüketilen gıdalardan bir tanesi. Yoğurdun adı Türkçe, dünyanın neresine giderseniz gidin yogurt olarak geçiyor ve bu şekilde satışa sunuluyor. Büyük ihtimal Türkler yaptığını düşünüyoruz. Ancak Bulgar ve Rus kaynakları da Bulgarların icat ettiğini düşünüyorlar e, yoğurdun. Kim yaptığı çok önemli değil. Önemli olan dünya ülkelerince bu yararlı e, yiyeceğin yenmiş olması. Avrupa'ya ise yoğurdu ilk tanıştıran Osmanlı İmparatorluğu zamanında Kanuni Sultan Süleyman'mış çocuklar. O e, sarayına gelen bazı krallara şifalı yiyecek olarak Avrupa Avrupalı krallara gönderiyormuş yoğurdu. Böylece Avrupalılar da yoğurdu tatmış olmuşlar. Yoğurdun içinde neler var? Bakın, potasyum, fosfor, riboflavin, iyot, çinko, B on iki, aynı zamanda yağda eriyen vitaminler, görme fonksiyonlarına katkı sağlayan A vitamini ve bağışıklık sistemini güçlendiren E vitamini de içeriyor. Yoğurdun yararlarına bakalım sütümüz ısınırken. Bağışıklık sistemimizi güçlendiriyor çocuklar yoğurt. Eğer ki yoğurt, her gün yoğurt tüketirsek hastalıklara karşı korunmuş oluyoruz. Sizler gelişim çağındasınız. Kas gelişimimizi e, iyi yönde etkiliyor. Kaslarımızın sağlıklı gelişmesini sağlıyor. Bağırsaklarımız esasında vücudumuzdaki bütün bağışıklık sisteminin e, birçoğunu oluşturan bir sisteme sahip. Ve biz, mikrofonu açık olan kapatabilir mi? Ve biz bu mikro, e, yediğimiz bakteri, probiyotik adı verilen bakterileri yoğurtla yediğimizde bağışıklık sistemimiz ve sindirim sistemimiz rahatlıyor. Bağışıklık sistemimiz güçleniyor ve aynı zamanda kan basıncını da dengeliyor çocuklar yoğurt. Hemen bakalım ocağımıza, altını kapatalım, ısınmıştır bence. Onun bir derecesi var çünkü.
Kapatabilir miyim?
Hayır, kapatamazsın. Çünkü çocuklar ocağı ellemiyorlar Nazlı anneciğim. Evet.
Ama ben bazen yapıyorum. Kapatıyorum, çok nadir.
Evet, şimdi kabımıza, kabımıza çocuklar ısıttığımız, siz tencerede de yapabilirsiniz. Ben, biz ayrıca kapta yapıyoruz. Tencerede ise eğer şöyle parmağımızı, küçük parmağımızı alıyoruz, ellerimiz temiz. Sütün içine değdirdiğimizde yediye kadar sayabilecek ısıda olması gerekiyor. Bizimki biraz ısınmış yalnız. yediye kadar sayacağız. İçine eğer tutabiliyorsak yoğurdumuzun, ben bu şekilde yapıyorum. Herkesin yöntemi farklı olabilir. Dayanabileceği şekildeyse parmağımızı yediye kadar sayabileceğimiz şekildeyse artık kabımıza koyabiliriz çocuklar.
Dayanamayacağım.
Evet, Nazan'ı dayanamadı. Çünkü biz biraz konuyu anlatırken geçirmişiz.
Bak.
Sütü kaplara koyarken ailelerimizden yardım alabiliriz. Çünkü biraz sıcak. Aa, bizimki çok döküldü. Skandal. Evet.
Baksana anne, çoraplar da gelmiş. Çünkü ben yandaymışım. <laughs>
Peki, tamam.
Bak, dolaplara bile gelmiş, yere bile gelmiş.
Evet, biz bir de yoğurttan sonra temizlik işiyle uğraşacağız. Çünkü bizim ben koyarken taşırdım.
Şeyle fırına da gelmiş ha.
Evet. Evet, yoğurdumun sütünü kabına koydum.
Ben yine bir saat yapamam ama bakayım. Bir defa daha bakayım.
Evet, serçe parmağımla bir kere daha denedim. yediye kadar saymaya çalıştım. Herkes yapsın bakalım.
Bir, iki, üç, dört, beş. <laughs> Ben beşe kadar sayayım.
Evet, yoğurt mayamız var. Yoğurt mayamız. Çocuklar, yoğurdun güzel tutabilmesi için mayayı buzdolabından biraz önce çık, bir, bir saat önce falan çıkartmamız gerekiyor. Eğer buzdolabından direkt mayayı çıkartırsak e, süt sıcak olduğu için mayayı kesiyor. Bu yüzden taş gibi bir yoğurdumuz olmuyor. Evet, yoğurt yapımı kolay ama biraz püf noktaları var. Anneleriniz biliyor zaten. Şimdi bir kaşık yardımıyla mayayı çocuklar, mayayı önce sütümden bir kaşık alarak biraz sulandırıyorum. Sütüm, evet, sütten bir kaşık alıp mayamıza koyuyoruz.
Mayaya mı koyuyorum?
Ve hızlıca karıştırıyoruz. Normal tahta kaşık kullanırsak daha iyi olur.
Nazan bu tarafa doğru. Evet, bir kaşık aldım, mayamın içine koydum ve karıştırdım. Herkes yaptı mı?
Ben, neden ben ben yaptım diyorsun? Çünkü
Nazan de yaptı. Evet. Tamam. Çok.
İkimiz de bir yerlerde aktık o sırada.
Evet. Şimdi mayamı sütümün içine karıştırıyorum çocuklar. Ve karıştır bir, bir iki kere sadece çok az karıştırıyorum. Çok az. Evet, koy bakalım Nazan de mayamızı. Bir litreye bir kaşık yeterli esasında. Hafif karıştırıyorum. Tam yeterli. Bir, bir buçuk kaşık kadar yeterli. Çok az karıştırıyorsun sıçratmadan.
İki defa mı?
Evet.
Bir, iki.
Tamam.
Biraz yavaş karıştıralım.
Evet çocuklar, harika gidiyorsunuz. Sizi de göz, görüyorum. Şimdi kapağını kapatıyorum. Kabımın kapağını kapatıyorum. Bunu sıcak tutmam gerekiyor. Sıcak tutabilmem için de saracağım. Bir battaniye olabilir, sofra bezi olabilir. Eviniz sıcaksa daha ince, soğuksa daha kalın bir sargı bezi, sargıyla sarıyorum.
Bizim, bizimkisi çok şey soğuk. Ama kaloriferler sıcak.
O, burayı da dökmüş lan, zannediyorum.
<laughs> Bak buralarda.
Evet, sarıyoruz çocuklar. Sar bakalım Nazan.
Ben yapacağım.
Evet, bu taraftan da sar. Şimdi yoğurdumuzu sardıktan sonra onu kımıldatmamamız gerekiyor. Sabit bir yere koyacağız. Oda sıcaklığımıza göre üç ila sekiz saat arasında mayalanmasını bekleyeceğiz. Bu mayanın içerisindeki probiyotik bakteriler, yararlı bakteriler, vücudumuza iyi gelen bakteriler harekete geçecek ve sütü yoğurt haline getirecek çocuklar. Böylece biz de yiyerek sağlıklı olabileceğiz. Evet, harika sardınız çocuklar, görüyorum. Çok başarılısınız bu konuda.
Ay sen yoğurdu böyle mi yapıyordun?
Evet.
Çok kolay.
Yoğurdunuzu kendiniz yapmış oldunuz. Herkes alkışlasın bakalım kendine.
Tabii annenizden de yardım aldınız. Onlar tek başına yapmış olmuyor.
Evet, annelerimize de teşekkür ediyoruz. Şimdi çocuklar, Yoğurttan sonra yoğurdu da kullanarak oyun hamuru yapacağız. O yüzden yoğurdunuz mayalandıktan sonra böyle bir kase kadar ayırın, tamam mı? Canlı dersimiz, bir sonraki canlı dersimiz için bir kase kadar ayırın. Sonrasındakilerini de güzel afiyetle yiyin. Anlaştık mı? Yoğurt yiyoruz. Sağlıklı oluyoruz. Kapalı yoğurtları almıyoruz çünkü içerisinde e, çok fazla katkı maddesi oluyor. Bu yüzden kendi yoğurdumuzu kendimiz yaparsak eğer daha sağlıklı oluruz. Evet çocuklar, katıldığınız için teşekkür ediyorum. Öpüyorum sizi.
Görüşürüz.
Görüşürüz.